Size kardelen çiçeğinin hikayesini anlatmamı istediler ve ben sizlere okuyacağım. Ama sonuna kadar dinleyin. Gerçekten ilk defa duyuyor olabilirsiniz. İnternette de bulabileceğinizi sanmıyorum. Evet, kardelen çiçeğini anlat onlara. Kardelen çiçeğinin bir ya da iki hikayesini duymuşsunuzdur. Ama onun bir tane daha hikayesi vardır. Kardelen çiçeğinin karda açan bir çiçek olduğunu sanıyorsunuz. Halbuki kardelen çiçeğinin başlangıç hikayesi çok farklıdır. Kardelen çiçeğinin bir gün ağladığını görür Allah. Onun ağlamasını şöyle anlat onlara. Onlara de ki, kardelen çiçeğinin nasıl ağladığını bilir misiniz? Kardelen çiçeği başını toprağa büker, sonra da kendini tamamen soldurur. Onların ağlamasını ölmek gibi düşünün. Allah demiş ki kardelen çiçeğine, neden ağlıyorsun? Bana söyle ki sana yardım edeyim. Kardelen çiçeği de demiş ki ona, yaşamak istediğim onca hayat varken ben çiçek açtığımda ölüyorum. Ama insanlar öyle mi? Yazı da kışı da yaşıyor. Bana neden aynı hakkı vermedin demiş kardelen çiçeği. Allah bunu duyunca demiş ki, sana istediğini vereceğim ama bir şartla. İnsanlara imrendiğini bilmiyordum ama sana bir şey söyleyeyim. İnsanlar çiçek gibidir ama onlar açmak istemez. Hep bir şeyleri bahane ederler. İstediklerinin hiç ama hiç ne istediklerini bilmezler. Onlara ne verirsem vereyim hiçbir zaman çiçek gibi açmadılar. Hakkaniyeti unuttular. Saflıklarını unuttular. Kalplerini unuttular. Onlar çiçekti ama açmak istemedi. Sana şartım şudur. Karda bile açacaksan sana sözüm olsun, hem kışı hem yazı göreceksin. Ona söz verdi kardelen çiçeği ve o sözünü hiç bozmadı. O gün bugündür kardelen çiçeğini hem yazın hem de kışın gördü insanoğlu. Çiçek bile sözünü tuttu ama insanoğlu sözünü tutmadı. Bakın, size yine bir mesaj verdiler. İnsanoğlu da çiçek gibidir ama açmamak için birçok bahanesi vardır.